Bana bak. Kız artık karı kocasınız. Biraz yanına geleyim yatayım dese hakkıdır ha.
Ne diyorsun sen be, ne diyorsun?
Aa ne bağırıyorsun, kendine gel. Bir şeyler olmuş sana.
Evet bana bir şeyler oldu, bir şeyler oldu, bana uğraşma benimle.
Bağırma, şaka yapıyorum.
Mukaddes.
Senin yüzünden kalktık geldik biz buraya be. Gül gibi hayatımı bıraktım ben. Gelmeseydiniz. Aa, gelmeseydik de ne olacaktı?
Fatmagül.
İstanbul'da orospu mu olsaydı? Ha?
Ya Mukaddes deme öyle, deme öyle.
Bana bak. Aklın varsa o adamı elinde tutarsın, kaçırmazsın bir yere.
Yenge çekil şuradan.
Başka şansın yok kızım. Üstünden dört kişi geçmiş kadını kim alır? Ha? Mahkumsun işte bu adama. Asilik yapacağına kır dizini otur aşağı.
Gel buraya gel.
Ay.
Bir daha sakın Fatmagül'le böyle konuşma. Sakın konuşma.
Ay Rahmi sana da bir şeyler oldu be.
Sakın.
Ay sen bana mı belertiyorsun o gözleri bakayım ha?
Ya yapma ya.
Gel buraya sert erkeğim benim.
Bak benim sinirimi bozma Mukaddes. Benim sinirimi bozma.
Tamam alırım ben o sinirini, hiçbir şey kalmaz.
Bırak ya.